Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün Pro. Aynen ya gençler. Bugün sizinle beraber kozalak toplayacağız. İsrail'e biz ekibi.
Selim'le de biz ekibiz.
Selim'le de Sena ekip. Gel gel. Gel. Oo, şu yolda toplayalım.
Evet, bugün gençlerle doğayı keşfe çıktık. Çocuklar takım halinde kozalak toplayacaklar. Hadi bakalım kim daha çok kozalak toplayacak. Evet, bu video vesilesi ile de dün internette bir paylaşım gördüm. Gülek Kalesi'nin Adana il sınırları içerisinde olduğu paylaşımı yapılmıştı. Sayfanın altına gerekli açıklamaları yazdım. Şurada gördüğümüz Gülek Kalesi Adana il sınırları içerisinde değil, Mersin iline bağlı Tarsus ilçesinin Gülek Belediyesi sınırları içerisindedir. Bu vesile ile de birlik kirliliğini düzeltmiş olalım. Evet değerli veliler, okul demek sadece bilginin öğretildiği yer değildir. Okullar aynı zamanda çocuklarımızın sosyalleştiği yerlerdir. O yüzden maske, mesafe ve hijyen kurallarına hep beraber uyarak 31 Ağustos'ta okullarımızı açalım. Evet, sloganımız neydi çocuklar?
Maske, mesafe, hijyen.
Teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.